Soluk aldıracaktır.
Çelik sektörü iki bin yirmi iki yılında ekonomide yaşanan küresel sorunlardan olumsuz etkilendi. Ancak sektör temsilcileri özellikle bu yılın ikinci yarısından umutlu. Çelik İhracatçıları Birliği iki bin yirmi üç yılı hedeflerini açıkladı.
iki bin yirmi iki yılında küresel durgunluk ve enflasyondaki global artış pek çok sektörü etkiledi. Onlardan biri de çelik sektörü oldu.
Bu sene de tam tersini düşünüyoruz biz. Hazirana kadar, ilk yarıya kadar ihracatımız azalacak ama enerji ve elektrik fiyatlarının kademeli olarak geri gelmesiyle biz Haziran'dan sonra tekrar ihraç ettiğimiz ülkeleri kazanacağız diye öngörüyoruz.
Çelik İhracatçıları Birliği iki bin yirmi üç ihracat hedeflerini ve yol haritasını İstanbul'da düzenlediği toplantıda duyurdu.
Umarım ikinci çeyrekle birlikte bir düzelme ortaya çıkar ve şu anki beklentiler her ne kadar resesyonun olacağı yönündeyse de bunun etkisinin ve süresinin biraz daha kısaldığı yönünde. Eğer öyle gerçekleşirse o zaman toparlama süresi biraz daha kıs-, çabuk olabilir.
Toplantıda Türk çelik sektörünün önceliğinin her zaman iç piyasanın ihtiyacını gidermek olduğu vurgulandı. İhracatın daha da yukarılara taşınması için yerli sanayinin desteklenmesi gerektiği belirtildi.